Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere muhteşem saksılarla dolu bir yere getirdim. Bakın çeşit çeşit toprak çömlek saksılar, envai çeşit saksılar arkadaşlar. Ve birçok saksımı buradan aldım. Şöyle size arkaya doğru şu güzellikleri uzaktan göstereyim, sonra yakından tekrar göstereceğim. Ve e, inanılmaz bahçe süslemesinde kullanılan harika bir şu orta bölümde sera gibi görünen yer var arkadaşlar. Oraya girince hepiniz de şaşıracaksınız. Şuradan hemen almaya başlıyorum. Bakın şu güzelliklere ne kadar çok çeşit var. Ne istiyorsak her türlü çömlek saksı bulmak mümkün arkadaşlar. Bakın muhteşem şekillerde çok güzel kuplu, rengarenk. Burada özellikle e, tespih çiçeğimizi, yakut kolyesini ya da e, Arap saçını, mini telgraf çiçeğini e, dikebileceğimiz harika bu şekilde dekoratif saksılar var. Bunlar gerçekten çiçekliğe yerleştirdiğimizde de çok yakışıyor balkonumuzda. Çok şık duruyor. Toprak saksıları, çömlek saksıları çiçeklerimiz çok seviyor biliyorsunuz. Özellikle nefes aldırıyor toprağa. Yani havalanmasını, fazla suyun dışarıya e, inhale olmasını e, sağlıyor ve bu şekilde çok sağlıklı bitkiler yetiştirebiliyoruz. Çömlek saksıları bu şekilde tercih etmeliyiz. Bakın şu güzelliklere bakar mısınız? Fiyatlarını size vereyim arkadaşlar. Arkadaki büyükler iki yüz lira. Şurada bunlar daha çok ev kullanımı için ama çiçeklerimize biz bize göre her şey saksı biliyorsunuz. Her türlü çömlekten, her türlü cezveden, her türlü fincandan saksı yapabiliyoruz. Böyle muhteşem testiler var. otuz lira arkadaşlar. Harika. Üst kısmını kırıp muhteşem bir aranjman olabiliyor biliyorsunuz. Birçok arkadaşımız yapıyor bunlardan. Şöyle yerimiz olsa, bahçemiz olsa mükemmel bir dekorasyon sağlarız. Bahçesi olanlar, burada Antep'te olanlar uğrasınlar, şu güzellikleri görsünler arkadaşlar. Çömlek vazolar on beş lira, yirmi beş lira. Bakın fiyatları kuş yuvası şeklinde. Gayet güzel. Çok güzel gözüküyor. otuz beş lira. Şöyle orta boy kumbaralar. Bu şekilde büyük boy kumbaralar, cezveler, küp saksılar. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Çok minik, çok tatlı. Böyle bir saksı çeşitleri var. Ve şimdi diğer taraflara doğru geçiyorum. Tabii ki aynı zamanda çiçekler de dikilmiş. Şu duvar tipi saksılar çok kullanışlı oluyor arkadaşlar. yüz liraymış bakın. Bunlar da yine toprak saksı, çömlek saksı grubuna giriyor. Şöyle muhteşem. Bunlar cilasız, sırsız olanlar. Şöyle balkon tipi. Ben buradan çok fazla askılı saksı aldım. Şu balkonumdaki turkuaz saksıları buradan aldım arkadaşlar. Birçoğunuz soruyorsunuz balkon demirlerinde olan. O şekilde aldım. Bunlar da Antep'te arkadaşlar dolma üzerine kullandığımız, e, tencerenin üzerine kapattığımız kapaklar. Dolma taşı olarak geçiyor. Bakın on beş lira, yirmi beş liraya. Bu e, tencere kaynarken dolmada e, içindeki e, iç harcının dökülmemesini sağlıyor. Bu şekilde küçük boy boyalı saksılar yüz lira. Bakın şöyle Size göstereyim. Şurada muhteşem saksılar var arkadaşlar. Muhteşem saksılar. Ba- e, salonunuzda büyük çiçeğiniz varsa gerçekten görüntü olarak da şu şekilde aşırı şık duran saksılar. Bunlar üç yüz liraymış. Şunlar iki yüz liraymış. Bakın bu saksılar. Üsttekiler yüz liraymış. yüz liraya gayet güzel saksılar. Ben kedimden dolayı biliyorsunuz iç mekanda çiçek yetiştiremiyorum. Sadece balkonumda. Eğer içeride de bitkilerim olsa bunlardan alırdım. Çok güzeller. Tabii bunlar sukulentlere göre büyük kalıyor. Bize derin olmayan e, sukulentlerde saksılar gerekiyor. Bunlar tamamıyla salon bitkileri için ama göz kamaştırıcı güzellikte. Şöyle size uzaktan göstereyim. Gözünüz gönlünüz açılsın. Şöyle yüz liraya arkadaşlar, iki yüz liraya çok güzel cilalı, ışıl ışıl bakın çok güzel saksılar var. Hayran kaldım. Şöyle yüz liraya.
Altı tabaklı olanların tabakları da bu tarafta.
Altı tabaklı olanların tabakları da buradaymış arkadaşlar. Bu bakın hepsine göre de tabaklar yapılmış. Gayet güzel. Şu şekilde göstereyim. Şöyle karşıda ışıl ışıl küp saksılarla devam edelim arkadaşlar. Bakın fiyatlarını hemen görmeye çalışayım. elli liraymış. Şöyle muhteşem saksılar. Tabii arkadaki boy sıralamasına göre fiyatları da değişir. Ben önde, en öndekinin fiyatlarına baktım. Şöyle yüz liraya, iki yüz elli liraya muhteşem saksılar. Bakın arkadaki çiçekleri görüyor musunuz? Çok güzel çiçekler arkadaşlar. Balkonu geniş olanlar o çiçeklikten kullanabilir. Bakın çok şık duruyor. Yakından da şurada göstereyim. beş yüz liraya. Bakın muhteşem çiçeklik. Şöyle yine merdiven tarzı olanlar var. Bu şekilde balkona yerleştirilebilir. Çok güzel çiçeklikler. Bu şekilde küp saksılar devam ediyor. Şurada bahçe peyzajında kullanılan bakın şöyle dekoratif süsler var. Muhteşem görünüyor. Yol üzerinden sürekli iş çıkışı görüyorum. Sürekli geldiğim bir yer. Ama yol üzerinden de takip ediyorum. Çünkü gerçekten güzel gözüküyor. Özellikle sizi şu kısma almak istiyorum arkadaşlar. Burada hayran kalacaksınız. Çok güzel objeler var. Şöyle göstereyim. Bakın bu güzelliklere bakar mısınız? Bahçe peyzajında bakın kullanılacak muhteşem objeler. Arkadaşlar çok değişik figürler var. Bakın köpüşler var burada, aşçılar var. Kuzular, ördekler. Aklınıza ne gelirse hepsi var. Şöyle muhteşem görünüyorlar. Böyle bir bahçeniz varsa, bağ eviniz varsa, yemyeşil çiçeklerle dolu bir bağ evinin bahçesinde muhteşem gözükür arkadaşlar. Çok güzel dekorasyon sağlar.
Peyzaj süslerinde kullanılacak muhteşem objeler. Şöyle size bu güzellikleri göstereyim. Arkadaşlar bu kısmını da göstermek istiyorum. Plastik saksılar ağırlıkta. Bu şekilde bakın büyük dev gibi saksılar. Şöyle elimle size göstereyim. iki yüz yirmi lira, iki yüz kırk lira. Şöyle en çok sevdiğimiz, kullandığımız saksı çeşitleri var. Kare saksılar var bakın. kırk liraya. Şöyle. Kare saksılarda e, yer kazanma açısından çok iyi oluyor. Hepimiz seviyoruz. Çünkü yan yana e, yuvarlak saksılar durduğunda gerçekten daha fazla yer kaplıyor. Ama kare saksılarda biraz daha az yer kaplıyor. Şu şekilde aranjman saksıları var. Çok güzel. Yine e, yakamoz saksılar var arkadaşlar. Şu beyazlarını ben çok fazla kullanıyorum. Şunları çok kullanıyorum. Şöyle göstereyim size. Yine bakın çok güzel uzun saksılar var. Şunlar aranjman için ideal saksılar. Bakın muhteşem saksılar var. Küçüklü büyüklü birçok saksı türleri var arkadaşlar. En çok tercih ettiğimiz saksılar da bunlar oluyor. Bu şekilde size bu güzellikleri de göstererek şu kısmı şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın harika görünüyor. Şimdi böyle büyüklüklerine göre yine saksılar doksan liraya, elli liraya. Plastik saksılar var, uzun balkon saksıları var arkadaşlar. Çok büyük saksılar var bakın. Şöyle şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Dev gibi saksılar. Ah ah şunlardan. Herhalde içerisine yüz tane sukulent alır. Şu saksılardan ben kullanıyorum arkadaşlar. Bakın bunlardan aldım. Şunlardan demirleriyle beraber ayrı olarak ikisini set yaptım. O şekilde balkonumda kullanıyorum. Bu şekilde çiçek coşturanlar var. Bitki besinleri var. Yine solucan gübresi var. Aradığımız birçok şeyi de burada bulabiliyoruz. Yine tohumlar var arkadaşlar. Sebze ve çiçek tohumları burada. Aranjmanlarda kullandığımız dekoratif taşlar burada. Böyle harika bir oturma yeri de var. Bakın şu ağaca muhteşem nazar boncuklarıyla süslü çok güzel bir ağaç arkadaşlar. Şöyle size bu güzelliklerle veda edeyim. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.